Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki balık avı geziniz için neden fırdöndü düğümünde ustalaşmanız gerektiğini göstereceğim. İlk olarak misinanızı alın ve fırdöndünün deliğinden geçirin. Yaklaşık on beş santimetre kadar çekin. Sonra misinanın ucunu ana misinanın etrafından ve altından geçirerek basit bir halka yapın. Halkayı parmaklarınızla tutun. Şimdi misinanın ucunu ana misinanın etrafına ve halkanın içinden yaklaşık beş kez sarın. Sarımları sıkı ve düzgün tutun. Daha sonra düğümü biraz su veya tükürükle ıslatın. Bu sürtünmeyi azaltır ve düğümün düzgün bir şekilde sıkılmasına yardımcı olur. Son olarak fırdöndüyü tutarken ana misinayı çekerek düğümü sıkın. Fazla misinayı kesin. Ve işte karşınızda mükemmel bir fırdöndü düğümü. Bir sonraki balık avı maceranıza hazır mısınız? Beğen butonuna basmayı ve daha fazla ipucu için abone olmayı unutmayın.